Hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, şimdi sizlere Instagram'dan nasıl hiçbir program kullanmadan video indirebilirsiniz bunu göstereceğim. Şimdi ben bu işlemi bilgisayardan yapıyorum fakat siz aynı adımları takip ederek bunu, bu işlemi telefondan da halledebilirsiniz. Şimdi ben size bir video üstünden örnek göstereceğim. Atıyorum herhangi bir videoya tıkladım. Bu videoyu indirmek istiyorum. Şimdi ilk yapmam gereken şey U R L'yi kopyalayacağım arkadaşlar. Telefonda da bu e, sağ üst köşede üç nokta var. Bağlantıyı kopyala diyorsunuz. Aynı işlem burada da bağlantıyı kopyala diyebilirsiniz. Bağlantıyı yani U R L'yi kopyaladıktan sonra arkadaşlar vereceğim bir site var. Bu sitenin linkini ben e, videonun altına yazacağım. Şimdi bu siteye girdiğiniz zaman şurada kullanıcı adı veya Instagram video linki yazıyor arkadaşlar. Biz bu boş kutucuğa kopyaladığımız U R L'yi yapıştırıyoruz ve indir butonuna tıklıyoruz. Ee, bir güvenlik kontrolü geliyor. Hemen bunu geçelim. Trafik lambası demiş. Tamam. Doğrula diyoruz. Ve evet, başarılı. Şimdi bizi sayfaya yönlendiriyor. Evet. Başarılı bir şekilde gerçekleştirdi arkadaşlar. Şimdi video geldi. Burada indir butonu var. Videonun altındaki indir butonuna tıklıyoruz. Ve şöyle bir arayüz açılıyor.
Por fortuna.
Şu arayüzde şu videoyu bir durdurayım. Şu arayüzde arkadaşlar sağ alt köşede üç nokta var. Buna tıkladıktan sonra indir butonu var. İndir butonuna tıklıyoruz. Ve işlem gerçekleşiyor arkadaşlar. Bu kadar basit. Ee, bu işlemi eğer bu işlem işinize yaradıysa arkadaşlar beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Kalın sağlıcakla.